Esselamu Aleyküm kıymetli dinleyenlerim. Bugün sizlere Yasin suresini okumanın ne kadar faydalı olduğunu ve hangi faziletlerinden yararlanabileceğimizi söyleyeceğim. Yasin suresi her gece yatmadan önce okuyanın imanı artar. İman artması demek, örneğin namaz kılmakta zorluk çeken birisi yatmadan önce Yasin suresi okumaya devam ederse, bir mühlet sonra sabah namazı öncesinde uyandığında kendisine şahitlik edecektir. Sure-i Yasin ölümü yaklaşan hastanın yanında okunursa, Allah-u Teala onun can vermesini hafifletir. Herhangi bir kimse ölmek üzereyken başucunda Sure-i Yasin okunursa, Allah-u Teala ona ruhunu teslim etmesinde kolaylık verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Üzerine Sure-i Yasin okunan mevtanın azabı hafifler. Yasin suresi okumanın faziletleri. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her gece Yasin suresini okumaya devam edip, bu hal üzere iken ölen bir kimse şehit olarak ölmüş olur. Kur'an-ı Kerim'deki bir sure okuyana şefaat eder, dinleyenin affedilmesine sebep olur. Ahirette korktuğundan emin olur. Bu Yasin suresidir. Ölüm hastası yanında Yasin-i Şerif okununca her harfi için bir melek gelip ruhun kolay çıkmasına dua eder. Yıkanırken yanında bulunurlar. Cenazesi ile birlikte giderler. Namazında defninde bulunanlar ve hep dua ederler. Şeytanlar Yasin suresinden ve bir de Haşr suresinin son kısmı ile Mu'avvizeteyn yani Felak ve Nas surelerinden kaçarlar. Kabristana giren kimse Yasin suresini okursa o gün meyyitlerin azapları hafifler. Meyyitlerin sayısı kadar ona da sevap verilir. Yanında Yasin-i Şerif okunan hasta suya kanmış olarak vefat eder ve doymuş olarak kabre girer. Müslüman bir hasta yanında Yasin-i Şerif okunursa Rıdvan ismindeki melek cennet şerbeti getirir. Suya kanmış olarak ruh teslim eder. Doymuş olarak kabre girer. Suya ihtiyacı olmaz.
Yasin okuyunuz. Onda 10 bereket vardır. Aç okursa doyar. Çıplak okursa giyinir. Bekar okunursa evlenir. Korkan okursa emin olur. Mahzun okursa ferahlar. Misafir okursa seferde yardım görür. Kayıp bulunur. Hasta okursa şifa bulunur. Ölü üzerine okunursa azabı hafifler. Susayan okursa suya kavuşur. Bir kimse ana babasının veya birinin kabrini her cuma ziyaret eder ve orada Yasin okursa Allah-u Teala ona Yasin'in her harfi miktarınca mağfiret eder. Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin'dir. Muhakkak ki o dertlere şifadır. Allah'ı ve ahiret yurdunu dileyerek bir kimse Yasin'i okursa Allah kendisini mutlaka bağışlar. Her gece Yasin suresini okuyan kimse muhakkak surette şehit olarak ölür. Cuma geceleri Yasin suresini okuyan kimse Allahu Teala'nın mağfiretine kavuşmuş halde sabahlar. Yasin suresini okumanın faydaları. Ölüm zamanı gelmemişse hastalığına şifa bulur. Eceli gelmiş ölüm yatağındaki hasta ölüm acısından emin olur. Ölüm anında cennet meleklerini görür. Bir kimse korktuğu her konudan emin ve mahfuz olur. Garipler yardımcı bulur. Dertliler derman bulur. Aç yatan tok kalkar. Yani ummadığı yerden rızıklanır. Susuz olan kanıncaya kadar su içmiş gibi olur. Bekarların evlenmesi kolaylaşır. Evlenemeyen evlenir. Elbisesi olmayan bir kimse elbise bulur. Kayıp olan bir şey bulmak için okunur. Fakat bunlara niyet ederek ve inanarak okumak lazım gelir. Yasin suresinin faziletleri ve bazı sırlarından bahsediyorum. Şeytanlar Yasin suresinden ve bir de Haşr suresinin son kısmı ile Mu'avvizeteyn yani Felak ve Nas surelerinden kaçarlar. İmam-ı Şarani buyurdu ki, hastam iyi olursa veya şu işim hasıl olursa sevabı Seyyidet Nefise Hazretlerine olmak üzere Allah için 3 Yasin okumak veya bir koyun kesmek nezrim olsun derse bu dileğinin kabul olduğu çok tecrübe edilmiştir.
Hz. Ali radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kendilerine şöyle demiştir: Ya Ali, Yasin suresini oku. Zira Yasin suresinde 10 bereket vardır. Yitiği olan okursa yitiğine kavuşur. Niyeti, dileği ve duası kabul olur. Çıplak okursa giydirilir. Onu okuyan aç doyar. Bekar okursa evlendirilir. Yolcu okursa yolculuğunda yardım görür. Susuz okursa suya kanar. Hasta okursa afiyet bulup iyileşir. Korku içinde olan okursa korktuğundan emin olur. Ölümcül hastanın yanında okunursa elem ve ızdırabı hafifler. Evet kıymetli dinleyenlerim, Yasin suresinin faziletleri ve faydalarından bahsetmiş bulundum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.